Epoksi ve ahşap bağımlısıyım. 2019'da YouTube'da epoksi ile tanıştım. Videoları seyrede seyrede bu iş nasıl yapılıyor öğrenmeye başladım. Ve balkonumda ufak ufak tatbik etmeye başladım. İnternetten malzeme alışverişleri sırasında ustam, öğretmenim, en yakın dostlarımdan biri Behlül Çoban'la tanıştım. Onun öğrencisi oldum. Bu arada Etsy'de satış yapmaya başladım ufak ufak. Bunları hobi olarak geliştiriyorum, yapıyorum. Bu hobime zamanla kızlarım ve ailem de başladılar. Şimdi onlarla beraber burada atölyede, Behlül Bey'in atölyesinde ufak tefek işler yapıyoruz ve çok keyifli vakit geçiriyoruz. Öğretmen olarak bu işi çok iyi anlatan, bilgisini saklamayan, her şeyin püf noktasını size öğretmeye çalışan, bilginin paylaştıkça değerleneceğini bilen birisidir. Çok yakın dostumdur. Dolayısıyla buraya gelecek bütün arkadaşlara tavsiye ederim. Mutlaka gelip kendisiyle tanışsınlar, ondan bir şeyler öğrenmeye çalışsınlar. Behlül Bey'in kendisi de ailesiyle burada çalışıyor. Biz de bugün kızlarımla ve eşimle beraber geldik. Atölyede herkes için eğlenceli vakit geçirmek fırsatları mümkün. Benim kızlarım burada taş boyuyorlar mesela. Sonra onların boyadıkları taşları biz kendi yapacağımız süs eşyalarında kullanacağız. Bu arada bu atölyeye yıllarca marangozluk işiyle uğraşmış insanlar da gelip bir şeyler öğrenip yapabilirler. Evinde, işinde olan ama işte eğlenceli işler çıkartmak, süs eşyaları yapmak isteyen hanımlar da kendilerine birçok şey bulabilirler. Dolayısıyla burada herkese yer var. Eğlenceli, güzel, nezih bir ortam.